Sevgili seyirciler, Hayatla Beraber de şimdi Kalite Show zamanı. Deneyimli gazeteci Firdevs Azak'ın hazırladığı bu bölümümüzde özellikle ülkemiz ekonomisinde önemli yeri olan kuruluşlarımız ve duayen iş adamlarımız ekranlarınızda olacak. Bakalım Firdevs Azak bu hafta Kalite Show'a kimleri konuk almış?
Merkezi Suudi Arabistan'da bulunan AbdulSamed El Qurashi parfümleri 1852 yılında dürüst çalışmayı kendisine misyon edinerek kurulmuş ve o günden itibaren bu ilke doğrultusunda emin adımlarla ilerleyerek hızla büyümüş ve kısa zamanda sektörde önemli firmalar arasında yerini almış. Kısa zamanda ismini Suudi Arabistan sınırları dışında da duyuran firma, bugün dünya genelinde 283 mağazasıyla müşterilerine hizmet veriyor. Son mağazasını İstanbul Nişantaşı'nda faaliyete geçiren AbdulSamed El Qurashi Parfümeri, kişiye özel kokular üreterek fark yaratıyor. Firma Genel Müdürü İhsan Tunç, şirketlerinin çalışmalarını Hayatla Beraber mikrofonlarına anlattı.
Ben 30 yılı aşkın Suudi Arabistan, bu firmanın adı Şeriket-i AbdulSamed Al Qurashi Parfümeri Ud ve Amber olarak geçiyor. Medine-i Münevvere'de çalışıyorum ve Medine-i Münevvere'nin dükkanların satıcı eleman olarak, sorumlu olarak çalışıyorum. Hilton Otel'in altındayım. Buraya teşvik buyurduk şu anda İstanbullulara yakışmak için, ulaşmak için, satmak için, bizi anlamaları için, anlayabilmeleri için bize gelip davet ediyoruz daha doğrusu. Gelsinler. Ben de anlattıklarımdan dolayı anlatacağım herkese bunu.
Bütün kokuların 4 ana kokudan elde edildiğini belirten İhsan Tunç, bu 4 ana kokuyu nasıl elde ettiklerini ise Hayatla Beraber mikrofonlarına anlattı.
Bu kişiye özel, kişiye has kokular neden elde ediliyor ve kaç çeşitten oluşuyor kokular? Kokunun özü bütün dünya genelinden kozmetikte, parfümde, yağlı sürmede her şeyin ana temeli, ana kaynağı 4 çeşit kokudan ibarettir. Bunların birinci olarak en önemlisi olan, en pahalısı olan ve yüzde hemen 60'ın üzerinde her şeye karışım olarak kendini hitap eden Şeyden, ut ağacından oluşuyor. Ut ağacının maddesi nedir? Nereden gelmedir?
Yani ham maddesi
Ham maddesi olarak ut ağacı, ut ağacının ham maddesi olarak dikili bir ağacı olmaz onun. Yerde bulursun, derin ormanlıklarda bulursun, bunların uzmanları tarafından bulunur. Kuru bir ağaç parçasından mütevelli sizin gördüğünüz şekliyle öyle anlarsınız ama bunun anlamı çok daha büyüktür. Bunun en kıymetli, en iyisi olan bir kilosu 150 bin dolar civarındadır. 150 bin dolar civarında ve belki daha ileride biz daha ona ulaşma 150 bin dolar civarında diyebiliriz. Bunu suda kaynatarak sürekli o kaynanan suyun tencere tavanına vurulan yağ koku haline dönüşür, nokta nokta dökülür. O koku elde edildikten sonra her şekil kozmetik, parfüm ve ut ve amber ve karışımlara yer alır. Karışımlardan yer alır kendisi. Saf ut olarak sattığınız zaman en ufak bir noktası hafif bir şekilde dokundurduğunuz zaman haftalarca bir kişinin üzerinde kalma yanı vardır. Kalıcıdır. Çok her saat kokusu değişir. Havayla eser, esinti verir ve ferahlık, rahatlık verir.
Kişilerin tenine özel koku oluşturduklarını anlatan Tunç, müşterinin beğenisine göre koku oluşturmak için birkaç farklı denemeler yaptıklarını belirtiyor.
Kişiye özel yapıyoruz. Kişiye özel demek ne demektir? Kimisi ağır sever, kimisi hafif sever. Kimisi der ki ben sadece ut kullanmak istemiyorum. Bir de udun içerisinde gül katalım. Gül katalım.
Yani kişiye göre özel.
Kişiye özel çeşit çeşit kokulardan harmanlayarak, karıştırarak daha özel olduğu zaman bir doktor misal randevu alıyorsunuz, dişinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Bu dişin sağlam olması için biraz uzun zamana ihtiyaç duyuluyor. Daha iyi olsun deniliyorsa bir parfümün oluşumu da ona benzer bir şeydir. Bir gün, 3 gün, 5 gün bize randevu alıyorsunuz, deniyoruz, gidiyorsunuz, deniyoruz, gidiyoruz. Net bir şekilde tenine yakışır, teninize yakışır. Sizinle uyumlu olan bir parfümü ortaya çıkarıyoruz, oluşturuyoruz. Gerekirse defterde liste alıyoruz. Bu parfüm sizindir sürekli diyoruz. Size ait olarak bir tarafa bırakıyoruz. Onun aynısını satabilmek için sizden müsaade istiyoruz.
Ürettikleri kokuların alkolsüz ve oldukça kalıcı olduğunu dile getiren firma genel müdürü İhsan Tunç, 7'den 70'e herkesin kullanabileceği kokular ürettiklerini belirtiyor.
Parfüme dönüşmek bu utlardan birinci olarak söylüyorum. İşte inceltiyoruz, parfüm yapıyoruz. Bunların parfümlerin içerisinde kesinlikle bizim bütün firmamızda zerre kadar alkol olmaz. Bize gelsinler, alırsınlar, görsünler. Geri kalanı kendileri zaten gelecekler. Ailelerine de tavsiye edecekler, çocuklarına da tavsiye edecekler. Bebeklerine de süreceği parfümler hiç kimsede olmayan yeni doğan bebekten tut ta büyüyene kadar.
Her sınıf, her yaştaki kişi ona göre bir parfüm kullanabiliyor. Örneğin ufak bir bebe ağır bir parfüm kullanamaz. Çok hafif, çok nazik, çok kibar bir parfüm kullanması gerekiyor. İşte onu da yaratmışız yani. Bu da miskin kemiğinde, o aynı bu ceylanın kemiğinde, iliğinden yaratılmış bir beyaz misktir. O da işte banyodan sonra dedik vücuda sürünüyor. En güzel beyaz misklerden birisi, en fazla satışlarımızdan birisi de budur. Şunu da bak tekrar renkli olsun diye ekstra söylüyorum. Misk ve parfüme dönüştürmüşüz. Onun içerisine gül katmışız. Misk ve gül olmuş. O da ondan değil. Yani bu üçü bir kaynak. İkinci olmuş oluyor. Bir o da anlattık, bir de miski anlattık. Üçüncüsüne geçince bu da amberdir. Bu amber de fok balığın kulağında elde edilen bir kokudur. O yine ham olarak yine alınıyor, işleniliyor, kokuya dönüştürülüyor. Dördüncüsüne geçince kısasını söyleyeyim. Bu da güldür. Taif gülü dünyanın en meşhur gülüdür. En kıymetli gülüdür. Çok muhterem, yani çok nefis bir şeydir o. Hem parfüm yapıyoruz ondan, hem istesen harman yapıyoruz. Utla, miskle, amberle dördünü bir harmanlayarak Kabe kokuları falan, Kabe'nin perdesine falan sürülenleri de bunlardan elde ediliyor.
1600'e yakın koku çeşidiyle hizmetlerini sürdürdüklerini anlatan İhsan Tunç, hedeflerini ise kaliteli ve dürüst çalışarak yürüdükleri yollarından sapmamak olarak özetliyor.
O her yerde olmayan, biz ne olmuş Avrupa parfümlere alışmışız. 1 milim, 2 milim bir parfümün içerisine koyacak, bir sürü para verecek, bir sürü alkol koyacak üzerine. O tesirle seni bir an için kandıracak. Efendime söyleyeyim ben parfüm aldım diyecek, 2 saat sonra kokusu bitecek. Bizde işte o yok. Biz diyoruz ki gelin burada deneyin bizde, gidin bir gün kalsın, 2 gün kalsın öyle gelin bizden alın. Bizi tanıyın. Her şey tanımaktan geçiyor.